Atakum'dan herkese merhabalar. Ben Osman Şenol. Gayrimenkul almak, satmak, kiralamak isterseniz beni arayabilirsiniz. Telefon numaram 0532 372 97. Bu arada gayrimenkullerin fiyatlarının açıklamalar kısmında yazıyorum arkadaşlar. Güncel ilan fiyatları için de aynı telefonumdan veya WhatsApp'tan arayabilir, bana yazabilirsiniz. Büyükoyumca'dayım, Atakum Büyükoyumca'dayım. Ekranlarda gördüğünüz Pamuklu Bulvarı'na cephe 1237 metrekare 5 kata imarlı taksı 0.30 emsali 1.50 olan bu arsayı satıyorum. Şimdi bu arsayı tanıtırken diğer teknik bilgileri de sizlere vereceğim. Şimdi arkadaşlar, afişimin bulunduğu ekranlarda gördüğünüz bu arsa satılık olan. Burası Pamuklu Bulvarı, Pamuklu Bulvarı'na cephe. Yaklaşık buradan denize 1200 metre gibi bir mesafemiz var. Bu arsanın 500 metre aşağısına kadar kat karşılığı şu anda rahatlıkla verilebiliyor. Birkaç yıl içerisinde de inşaatlar bu bölgeye gelecek. Bakın şu anda ayak bastığım yerden bile denizin manzarasını alabiliyoruz. Şöyle bölgede 360 derece döneceğim. Şu dağ kısımlarda, yukarılarda villa parselleri var. Bir kısmı buranın 3 kata imarlı. Benim satışa sunduğum arsa 5 kata imarlı. İlan fiyatım şu anda 11 milyon. Açıklamalar kısmında da yazıyor. Güncel ilan fiyatları için arayabilirsiniz. Arsanın etrafı şu şekliyle telle çevrili. Yani tabii ki yatırımlık değerli bir arsa. Buradan şöyle söyleyeceğim. 16 adet 4+1, 20 adet 3+1, 24 adet 2+1 ve 44 adet de 1+1 daire çıkıyor. Kat karşılığı ilerleyen zaman içerisinde verilebilir. Yatırımcılar alıp burayı satabilir. Her iki açıdan da çok karlı, köşe başı bir arsa. Bu taliye yan yolu. Şu şekliyle arsanın etrafında sizleri gezdireceğim biraz. Geçici olarak konteyner konabilir buraya. İçerisinde prefabrik vesaire yapılabilir. O haliyle hobi bahçesi olarak da değerlendirilebilir. Sınırı şuraya kadar geliyor. Buradan başlıyor. Bakın. Bu haliyle Pamuklu Bulvarı'na kadar geçiyor. Burası Büyükoyumca, tapu bilgileri Büyükoyumca 5492 ada 1 ve 2 parsel 1237 metrekare alana sahip. Metrekare fiyatı 8.9 bin lira gibi bir rakama tekabül ediyor. 5 kat arkadaşlar. Emsali 1.50. Taksı da taban alan kat sayısı da 0.30. Yani arsanın toplam alanının %30'una temeli kondurabiliyoruz. Hemen şu karşıda şu anda göremiyorsunuz. Pelitköy TOKİ konutları var.
Bu Pamuklu Bulvarı da üniversitenin 19 Mayıs Üniversitesi'nin üzerinden geçecek olan ve 1/5000'lik planları yapılmış olan çevre yolunun bağlantısı da buradan olacak. Şu bölgenin tamamı imarlı. Artık aşağılarda yer kalmadı maalesef. Yani Samsun'da genişliyor. İnşaatlar yukarıya doğru geliyor. Bu bölgelerin tamamı imarlı. Şöyle tekrar göstermek istiyorum. Tekrarlıyorum, yatırımlık bir arsa arkadaşlar. Yani alıp 5-6 ayda, bir yıl içerisinde satabilirsiniz. Yatırım için alıp birkaç sene unutup kat karşılığı verilebilir. Neticede 30 metrelik Pamuklu bulvarına cephe. Buranın da yolunun yarısı bu şekliyle yapıldı. Diğer yarısı da yapılacak. 500 metre aşağısına kadar da asfalt oldu. Evet, bu arsamız yeni sahiplerine hayırlı uğurlu olsun. Daha detaylı teknik bilgi almak isteyenler beni 532 372 97 nolu telefonumdan arayabilir. Herkese hayırlı günler.